Merhaba arkadaşlar. Mikrofon Bende kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere dünyanın en iyi iki futbolcusunun arabalarını paylaşacağım. Lionel Messi ve Cristiano Ronaldo'nun arabaları. İlk olarak karşınızda Lionel Messi'nin arabaları. Evet arkadaşlar, Lionel Messi'nin arabalarını gördünüz. Şimdi de Cristiano Ronaldo'nun arabaları karşınızda. Evet arkadaşlar, bunlar da Cristiano Ronaldo'nun arabaları. Kanalımdaki videoları izlemeye ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Hoşçakalın.